Hepinize selamlar, merhabalar dostlar. Ben Bambi, yepyeni efsane bir video ile daha karşınızdayım dostlar. Bildiğiniz üzere bir önceki videomuzda Irelia top lane maçımızı mahvetmişti ve başaramamıştık arkadaşlar. Bugün top lane'imizde Zyra'yı gördüm pick ekranında ve dedim ki bu maçı ne olursa olsun sana rağmen kazanacağım Zyra dedim. Ve karşıda Vi, Orianna, Yone gibi gerçekten güçlü pickler var. Burada dedim ben bunu neyle taşıyabilirim? İşte Vi var. Bakıyorum böyle çok girip çıkan bir şey alsam Vi direkt bitiriyor zaten. İşte mobilitesi yüksek bir şampiyon. Talon'dur vesaire böyle tek taşıyabileceğim. Fizz vardı aklımda. Baktım Zyra, Asol, Leona. Ezreal da zaten karma damage atıyor. Benim güçlü bir AD şampiyonu almam lazım ki rakip takım büyü direnci kasarken onları sileyim. İşte istediğim şampiyon kesinlikle Graves'ta arkadaşlar. Ve rakip takımı yok edebileceğime inanıyorum. Umarım başarabiliriz. Ya bayağı bir antrenmanım iyi bu şampiyonla. Güzel bir kondisyonla oynayabilirim. Sezonun da son videosu dostlar. Bir sonraki sezonda benden talepleriniz neler? Yorumlarda bunu da görmek istiyorum. İşte abi buraya kas, bunu yap. Bu şampiyonlara oyna, bu tarz içerikleri değiştir, güncelle. İşte genel bazda siz de arkadaşlar yorum yapmıyorsanız bile yorumlarda bu siz de ortak fikri belirten arkadaşların yorumunu beğenin ki yüksek beğeni sayısı alan yorumları ben takipçi kitlemin geniş bazda istediğini anlamış olabilirim bu şekilde.
Sakin ol ortak.
Şimdiden teşekkürler arkadaşlar hepiniz için, iyi yorumlarınız için, beğenileriniz için. Bu da ne ölmeyecek şeymiş ya Kaya. Buraya smite atmıyordum. Atmaya başladım. Daha hızlı dönüldüğünü düşünüyorum smite atarak. Diğer türlü de dönülebiliyordu ama böyle bu şekilde daha güzel geldi bana. Evet. Q'mu buraya atacağım. Hem o sırada beklerken şey olsun. Güzel, oraya da bir tane vurduk <laughs> yalandan. Q'muzun bekleme süresinin hızlı dönmesi bayağı önemli. Küçük camp'leri keserken bu şekilde Q'muz bayağı bir faydalı oluyor. Hatta W yerine Q'ya iki defa geliştirme atıyorum. Zaten 4 levelde W'yu açıyorsunuz. Ama Q'muzun daha fazla hasar vermesi jungle dönerken bizi 1-2 saniyelik fark olsa da arkadaşlar sonuçta bu bizim için bayağı bir ekstradır.
Sence flört mü?
Buradan sonrasında zaten Blue'yu aldığımızda 1.30 civarında bitirmiş oluruz. Sonrasında Scuttle'a çıkarız. Scuttle'da da önemli olan Vi ile karşılaşmamak. Çünkü early game'de bizden çok daha hızlı dönüyor jungle'ı. Şöyle bir işaret attık ama Asol'ümüzü base'e göndermiş bile o yanına. Midimiz de kaybediyor.
Bir ya da iki bacak herkes
Her şeye rağmen kazanacağız. MH olabilir de emin değilim. Ya MPK olursa zaten arkadaşlar biraz daha anlıyoruz maç içerisinde bunu. Hareketlerinden vesaire olsun. İşte ben oraya gank atarken geri çıkıyor. Daha ben yürürken geri çıkmaya başlıyor falan.
fikrim var mı?
Mapek kendini belli ediyor zaten. Umarım da bayağı azalır sayıları.
Uyarı al.
Sıkıntılı bir hal almaya başlıyor bazı noktadan sonra ama bayağı bence bu konuda eskiye nazaran gerçekten güzeliz. 5 olduk. Aşağıya bota bir gank atacağım. Vi'nin orada olabileceğinin SS'ini attım arkadaşlar botumuza.
Ne yapmaya
Evet, tam da beklediğim gibi Vi oradan çıktı. Çünkü ben buradaki Scuttle'ı alırken o da diğer Scuttle'ı aldığı için orada olacaktı tabii ki. Evet, girdi. Kuleye yetişmesin diye flash atacağım.
İki tür var.
Abi benim ultim vardı bu arada ya. Niye flash attım ben buraya? Ulti atsaydık flash'ı vermeden almış olacaktık kill'i. Neyse, şöyle düşünün. O kill takası bizim için çok daha önemli. Çünkü bizim oynadığımız şampiyon biraz daha bu şekilde ileriye safhaya doğru ilerledikçe daha da güçlenen bir şampiyon olduğu için gold takasları bizim için iyidir. Evet, Orianna. Evet, Orianna Mepek değil arkadaşlar. Kör gibi. Evet, Mepek değil arkadaşlar Orianna. Bunu kesin olarak infosunu verebilirim. Asol gelip şuna bir tane vursaydın. Bunu akıl etmedi maalesef. Neyse, biz devam edelim burayı dönmeye. Biraz elimizdeki şampiyonun tarzı bu arkadaşlar. Oyunu taşımak istiyorsanız farmınızı güzel yapacaksınız. Kill fırsatlarını değerlendireceksiniz. Evet, Morgana'ya bakabiliriz. Çok güzel düştü önüme. Abi Leona niye Jhin'e yürüyorsun? Adam önünde ya.
Ne yapmaya
Arkadaşlar takım yine inanılmaz kötü. Yani gittin ona gerçekten gidip Jhin'e yürüdün ya. Adam önümüzdeydi, flash'ını atmıştı. Onu orada tuttuğumuz an direkt olarak ölebilecek potansiyeldeydi.
Ben de
Zyra'mız da başladı zaten, top lane'de Zyra oynuyor. Karşısında da Yone var.
iki bacağından herkes kahraman.
Ya pek bir beklentim yok. Botumuz da ideal bir şekilde devam ediyor. Flash yokken evet, ne güzel E'ler atıyorsun. Evet, mid de düştü. Şurayı almam lazım benim de. Hadi Leona tut, bir şey yap. Evet, flash'ını aldık Jhin'in ama yine burası da büyük bir kayıp. Evet, adam mid'den bir şey çıkarttı. Ben bottan bir şey çıkaramadım. Bu şekilde olduğu için tabii ki birazcık tatsız olaylar yaşandı bizim için. Asol'ümüz de birazcık saygı duyması gerekiyor. O da late game şampiyonu. Orianna da late game şampiyonu aslında ama işte en azından wardları düzgün bir yerde olmadığı sürece pek beklentisi olmaması gerekiyor. Belki Yone'den kill çıkartırız. Yani karşısında Zyra var diye saygısızca oynayacaktır tabii ki. Benim karşımda Zyra olsa ben de basarım lane'de. Ki hele Yone arkadaşlar. Önce birkaç W ile kill trade'i atacak. Can trade'i atacak. Sonrasında girip ulti ile kesebilecek rahat şekilde. Evet, Orianna topunu attığı için bizi gördü.
Parlak bir fikrim var mı?
Evet, belki Vi gelir diye bakıyorum ama Vi de gelmiyor. Orianna gelecek aslında buraya ya, bakarız. Çok güzel. Evet, ona ulti attın, onu keseceğim. Şöyle flash attım. Bunu bitireceğim, bunu bitireceğim. Çok güzel, onu kestim en azından. Double buff verdik. Yani en azından orada bir kill takası çıkartmamız tatlı oldu bizim için. Vi'nin da canı bayağı az. Bu şekilde rahat bir objektif alabileceğini düşünmüyorum. Botumuz da Morgana'yı kesti zaten. Alabilirse Ejder alır. Ejder'i de ben istemiyorum ama bizim bot çok ileride. Asol sakın. Asol yeter. Asol yeter.
Oyun oynayacak bak.
Botumuz siz de çıkın. Evet neyse bir kill aldılar, 2 kill verecekler. Orada minyonları falan oynuyor. Evet double kill ben gördüm orada. Ezreal düşecek önce. Evet arkadaşlar. Yone çok ileride gibi aslında. Vi'nin da diğer side'da olduğunu biliyoruz. Haydi gidelim şuna. Evet. Kaçabileceğini pek zannetmiyorum. Evet yani öyle bir kaçış zaten yok. Şunu da vurduğumuzda rahatlıkla aldık killimizi, sadece canımız bayağı bir azaldı. Evet ejderi de aldılar. Buraya gelmek isteyecektir. Hemen canı dolduracağım burada. Aslında Vi'nin canı bayağı bir az ve reset almadı. Burada çıkacak bir fight bizim lehimize sonuçlanacaktır. Yani zaten bir fight çıkmalık bir durum kalmadı. Mid'i patlatmak istiyorum tabii ki de. E ile şansımı denedim. Yine Orianna üzerime çıkar dedim ama çıkmadı. Kuleden alabileceğimiz kadar plate alalım. Abi girdi direkt Vi burada. Resetleri yok. Biz burayı kazanırız. Evet ultiyi attım ama güzel flash attı. O tarafa doğru Q atacağını düşündüm. Asol bitirirsin onu. Asol orayı da bitiremedi. Bir de öldü. Evet ben de çıkmak zorundayım buradan. Ama adamın red side'ını alacağım tabii ki. Bırakmayacağım. Evet Asol'lümüz gülüyor arkadaşlar. <laughs> Biz de az sonra korku çığlıkları atacağız ama bu maçı elimden geldiğince oynayacağım ya. Yine başaramadık yazıp video atmak <laughs> istemiyorum kanala. Oynayamıyorum. Late'e bakacağız. Evet farkındayız onun. Tüm takipçilerim de oynayamadığının farkındadır dostum. Tapımızda bir kere Zyra var zaten. Botumuz yani ADC iyi gibi bu arada gördüğüm kadarıyla. Biraz saygısız oynuyor sadece. Red side'ını aldık. O da benim red side'ıma girebilir. O yüzden burayı temizleyip reset alalım. Belki almış bile olabilir. Yukarıya Yone evet. Yone gelirse ona bir bakarız. Bekleyebilecek misin? Ama o canlı adamın üstüne yürürsen diyecek ki bu ya yürek yedi ya da gank atıyorlar diyecek. Zyra ile de yürek yiyebileceğini düşünmediğinden dolayı tabii ki de gank attığını anlıyor evet. Ve orada çık atmama rağmen bir süper bir ölüş. Oo aşağı giriyorlar. Asol yetiş buraya. Asol. Gideriz buraya oynarız. W atacağım oraya. Şöyle görüşlerini kısalım. Evet Vi zaten çantada bir keklik. Buraya da evet Jhin'den güzel damage. Bırakmam ama seni, Q'mu yedi. Şöyle ulti. Çok güzel double'ımızı aldık. Jhin'le orada birebir kill takasımızı tabii ki de lehimize sonuçlandırıyoruz ve sonuç olarak 2'ye 1 şeklinde öne çıkartmış olduk takımımızı. Asol de mid'i açabilir belki. Jhin orada Q'ma oturduğu zaman zaten fight'ı kaybetmişti. Oradan geçmesi büyük bir hataydı. Diğer taraftan Morgana ve Orianna ona birazcık eskortluk yapacaktı ve geçişini sağlaması gerekiyordu.
Evet, 1700 altınımız var. 5'e 1 güzel bir skor tablosu bizim için. Ama genel skor tabii ki de 9'a 11 ve gerideyiz.
Ya da iki bacağı herkes kahraman.
0-2-0 Zyra'mız var 5000 goldlu. Ve midde de büyük bir fark var. Evet. Ama bu arada Vi zırh çizmesi almış. Yani Asol eritebilir Vi'yi çok rahat bir şekilde. Ben onu anlıyorum buradan. Hadi Asol gel bir şeyler deneyelim bari. Evet, Orianna'yı gördün mü? Orianna var burada arkada. Bir E ile bakabiliriz. Evet. Orianna orada flash'ını attı muhtemelen. Zyra 0-3 oldu ama burada Vi'ye yakalanmak istemiyorum açıkçası. Gördüğünüz gibi Vi diğer side'den geliyor, koşuyorum. Koşuyorum. Asol yine yakalanmayı başardı. Abi bu beni de keser böyle. Evet. Güzel. En azından ölmedik. Ama yani Ezreal ne yapıyor bizim takım? Yardım edelim şu çocuğa. Aa, çok kötü tuttu. <sighs> Yani buradan anlamamız gereken mesaj birazcık takımımızda oyun oynamamamız gerektiği ve bireysel şekilde yapabildiğimizin en iyisini yapmaya çalışıp 9'a 16 skordan kazanabilirsek kazanmaya çalışacağız. Asol devam ediyor. Gerçekten çok formunda. Evet, Vi'ya vurabilirim biraz. Evet, güzel Vi. Bu arada bayağı güçlendik şu an. Çok güzel. Ona da bayağı vurduk. Vi'yi kesersiniz be. Flash attım shutdown almak için de alamadım. Oo, Yone'den çok troll bir ulti.
Var mı?
Evet, oynayabiliriz buraya. Zhonya'm var. Zhonya'yı bekleyeceğim. Tam stun yiyeceğim sıra Zhonya'ya bastım. Güzel. Ona da dodge attık. 3 kill aldık burada. Sadece Asol'ü kaybettik karşılığında. Asol'ü kaybedebiliriz ya. Hiç sorun değil. Her an ölebilir. Zaten her an ölüyor. Bunu alın siz ya. Beni uğraştırmayın. Daha önemli işlerimiz var. Biz orada tablonun tamamını görüyoruz ve onun için oynuyoruz oyunumuzu. Ya Vi orada önde kalırken ben E-Stack'i kastım. Ve gidip Orianna'ya rahat bir şekilde tek attık. Jhin'in flash'ını aldık. Ve orada fight bizim için bitti. Yone de ultisini kaçırdı. Evet, Morgana'dan güzel mantıklı bir hareketti ama Zhonya'mı zaten Vi ve Yone ultisidir vesaire bunları engelleyebilmek için almıştım. Şu kuleyi bir şekilde açabilsek güzel olur ama çok da ileriye çıkmaya açıkçası gözüm ermiyor arkadaşlar. Vi gelir, sıkıntı yaşarız diye. Evet, Vi zaten gördüğünüz gibi orada. Yone de bu tarafa doğru yürüyor. Yani burada Nash side'ı üzeri etrafında dönüp birkaç kill çıkartıp Nash'i aldığımızda takımımıza oyunu kazandırabiliriz dostlar. Bu şekilde bir taktik deneyeceğim. Gold'umuz gayet yeterli ve takımımızı bayağı bir öne taşıyabiliyoruz.
Ne yapıyor?
Gördüğünüz gibi zaten kurtlara hasarımız güzel bir noktada. Tarayıcımızı açalım. Aa, bak burada Jhin var.
Oyun oynayacak var.
Ah be, Jhin diğer tarafa doğru kaçsaydı hayatının hatasını yapmış olacaktı. Ve iki vuruşta kesebilirim Jhin'i. Ya abi burası güzel bir pozisyon değil. Evet, yanlış attı ultiyi, Leona'ya attı. Evet, Orianna ultisi de kaçtı. Asol'den çok gereksiz bir ulti. İnanılmaz kötü harcadı. Abi çok... Ya Yone, Leona'nın olduğu yerde Morgana kalkanı olmadan böyle girmemen gerekiyor. Şuradan bir can çekelim azıcık. Evet, Nash vurmadan kaçtık. Jhin de öldü. Direkt buraya oynamam gerekiyor. Sadece dikkatli oynayacağız. Çaldırmamam gerekiyor. Çaldırırsam hemen o oyunu kaybederim. Smite'a fokuslanalım. Biraz Vi'yi erken sokmaya çalışıyorum içeriye. Evet, çıkacağım. Tekrar gireceğim. Çok güzel mermiyle birlikte bitirdim. Evet, Morgana da flash'ını attı ama kaçamaz diye düşünüyorum. Ben burada artık keyifli bir şekilde base'imi atmam gerekiyor. Buraya hak ettik. Q'yu attım ve düz vuruş smite ve Q'nun ikinci dönüşünü birlikte aynı saniye oturtturduğumda 1080 civarındaydı yanlış hatırlamıyorsam canı. Garanti bir smite attık orada. Yani Vi daha 800'e düşmesini beklerken arkadaşlar biz smite'ımızı attık. Allah'tan takımdan burst bir damage gelmedi. Oradan bir damage gelseydi kaybederdik orayı. Jhin'e bakabilirim. Abi ikinci vuruş kaçtı. Flash'ı var. Flash'ını atmıştı evet. Bizle birlikte geldi. Evet, Ezreal'ın ulti de kötü gitti. Evet, Blue'suna bakalım. Çok güzel. Blue'sunu da çaldık. Ve dakikadan ötürü tüm takımımıza hediye ettik bunu da. Evet, aşağıya pushlayan bir arkadaşlar Allah'ın kulu varsa aşağıya pushlarsanız ama iyi, 3 kişi 4 kişi gitmeyin oraya, 2 kişi yeterli. Ben de rakibin redine doğru yol alacağım burada. Camp alamasın ya. Jhin girmişti bu tarafa. Evet, orada Morgana birazcık troll bir pozisyondaydı tek başına. Şu Jhin ileriye gider falan onu keseriz. Evet, Vi geliyor buraya. Vi ile karşılaşmak istemiyoruz arkadaşlar. Çünkü yalnızız. Evet, o W'yu gördüğü için tabii ki de girmedi oraya.
Sakin ol ortak.
Jhin bir iki adım ileriye at be. Atmıyor. Neyse, biz de burayı pushlamış olduk. Evet, midde Ezreal yine formunda dostlar. Yani buradaki tüm tempomuzu kırmak istiyordu ve kırmayı başardı. Şuradan geçen bir olur diyecektim. Geçmedi kimse. Ya pek bir şey yapamadık açıkçası. Nash boşa gitti gibi hissediyorum ama.
Yanlış
Artık bir sonrakine nasip kısmet. Gold kasmaya devam edelim biz. Koruyucuyu bitirmek istiyorum. Koruyucu alıp böyle biraz daha ileride birine tek atıp ben koruyucudayken takımda bir şeyler yapmasını istiyorum. Aman orada fightlamayın bak. Dikkatli olun azıcık. Vi'da koruyucu almış zaten. Vi'nin da koruyucusu varken o da güzel yengeçler atabilir. Şu totemi alacağım.
Hedefler
Evet, o çimene gelen olacaktır. Şöyle bir WQ deneyelim biraz.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Evet, middeler hala. Ama Orianna Vi gözükmüyor. Yone de gözükmüyor. Tamam, ejder bize kalacaktır. Ben bu kadar güçlüyken gelemeyecek. Ya Orianna'dan korkuyorum sadece. Evet, aslında bir şeyler deniyorlar. Ama yürüyesiye kadar çok rahat bitirebiliriz. Evet, onlar da bunun farkında olduğu için çekildiler burada. Evet, koruyucumuzu bitirelim. Biraz keyiflenelim. Kanoslamışımızı da last item'dan alırız. 15k gold'umuz var ama yani midimiz karşıdan çok güçsüz. Top'umuz çok güçsüz. ADC'miz en azından iyi durumda. Top'umuz 3k gold geride. Orianna da 12.5k. Yani gördüğünüz gibi ebedi küre Rabadon bitirmiş artık. Yani Orianna'nın ermiş bir Orianna olduğunu görüyoruz buradan.
Oyun oynayacak mı?
Blue'sunu çalmak isteyeceğim. Q'mu harcamadım bilerek. Elimde olsun diye. Evet, gördüler beni. Ama yine de isteyeceğim. Şöyle W atalım. Evet, küreyi soktuk. Evet, smite atamadan aldık. Gözleri önünde çalıp çıktık. Rahattı. Birazcık sinir bozucu olmuş olabilir rakip takım için. Şu arkada beklersek Nash side'ına geldiğimizi düşünürler. Şurada bir şey yapabiliriz belki. Evet. Orianna falan var mı? Morgana. Çok güzel. Morgana önümüze keklik gibi düştü. Arkaya doğru bakacağım Orianna'ya. Çok güzel. Ona da bir tane. Hepsine birer tane vurduk. Ona da bir ulti. Çok güzel. Evet, oyunu bitirebiliriz. Tek Yone kaldı. Yone'ye 2 veya 3 tane vururum arkadaşlar. Üzerimde 2 gold var. Evet. Çok güzel. Şunu da vurayım. Flash'ı da attık. Çok rahat bir kill. Gördüğünüz gibi aslında 2 düz atıp E atıp daha da rahat kesebilirdik. Yani oyunu kazandırdık dostlar takımımıza. Zorla kazandırdık. Zonya'mızı da basalım. Ya bu sefer başardık dostlar. Videoyu da izlediğiniz için teşekkürler. Yorumlarda görüş önerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hasara, rünlere, bu build'de MVP'ye baktıktan sonra da videomuzu kapatalım. MVP'ye pek bakmaya gerek yok. Almışızdır. Ya bayağı temiz oynadık oyunumuzu arkadaşlar. Dikkatli bir şekilde. Vakit olsaydı da çıksaydık. 7.5 KDA ile kapattık. MVP'yi de aldık. 15 kill katkısı, 2 ölüm. Güzel, bayağı 18.5K gold. Hasarı 25K, gayet tatlı. Rünler de bu şekildeydi dostlar.